Sevgili şiir gönüllüleri, bugün anlatmak istiyorum ki sular alçaktan akar. Dokunduğu gönüllerde çiçekler açar. Kitabım da süzülerek akan sular gibi yüreğinize dokunacaktır belki. Meyveli dallar yerlere bakar. Ağırlaştıkça sarkar. Güzelleştikçe eğilir önünüzde. Tevazu ile sunar meyvelerini gönlünüze. Her satırda bir sır, her cümlede bir gül gizli. Gülizarda dolaşırken bulacaksınız kendinizi. Umarım en sıcak duygularla sunar size meyvelerini. Belki de hatırlatır sizlere çoktan unuttuğunuz gerçekleri. Ve umarım bu kitap bir gece duası veya bir sabah yeli gibi ruhunuza dokunur rüzgarın eli, yağmurun yağışındaki zarafet misali unutturur size kederlerinizi. Ey gönül yolcusu, demek istiyorum ki biraz dinlesen beni. Akan suların, meyveli bahçelerin derdini hep beraber düşünsek insanların yürek burkan kederlerini. Belki bir çare ve belki bir çare olmasa da şiirlerim, kitaplarım biraz olsun unutturur dertlerini. Biraz olsun, biraz olsun, biraz olsun mutlulukla geçirsinler istiyorum bazen çok sıkıntılı olabilen günlerini ve saatlerini. Bu satırlarda yalnız kelimeler değil, yüreğin hafifliği, düşüncelerin ışığı, umudun nazik dokunuşları saklı. Her sayfa bir çiçek gibi açsın, her cümle ruhunuza serin sular gibi dokunsun. Biraz olsun, biraz olsun mutlulukla geçirsin günlerinizi ve saatlerinizi.